Dostlarım selamlar. PopGames T V ekranlarından hepinize yeniden merhabalar. Ben Aycan. Bugün çok farklı bir içerikle beraber sizlerleyim. Normalde evet biliyorum bir oyun kanalıyım ama e, bir oyunla alakalı bir dizi yapılıyorsa e, onu da çekip kanala koyalım yani. Bugün size Last of Us Part birden bahsedeceğim. H B O dizisinin yapmış olduğu e, meşhur Last of Us dizisi. Oyunun oyna, oynamayan herhalde çok sayıda az kardeşimiz vardır. Oynayamayan kardeşlerimiz de illaki YouTube'dan vesaire yayıncı kardeşlerimizden izlemişlerdir. Yakın zamanda yaklaşık bir iki hafta içerisinde bu oyun P C'ye çıkacak. O oyun da re-, e, remake'i yani çıkmış olacak P C'ye. O oyun da kanalımızda olacak arkadaşlar. Onu da buradan, e, haberini vermiş olayım dostlarım. E, bu oyun H, e, bu oyunun uyarlaması, dizi uyarlaması H B O dizisi tarafından yapılmıştır. H B O dizisi daha öncesinden Çernobil dizisini yapmıştır. Muazzam bir dizidir. E, Çernobyl'de izlemeyen dostlarımız varsa H B O'nun yapmış olduğu, e, Netflix'te olan değil, H B O'nun yapmış olduğu, e, Çernobil dizisini muhakkak izlemeliler bence. Öncelikle bir de baştan şunu belirteyim dostlarım. Ben dizi eleştirmeni değilim. Ben sinema eleştirmeni değilim. E, aranızda sinema eleştirmeni, dizi eleştirmeni ya da bu konuda benden daha fazla bilgiye sahip olan arkadaşlarım kesinlikle vardır. Onların da fikir ve görüşlerine kesinlikle saygı duyduğumu belirtmek istiyorum. Çünkü ben bu konuda uzman ya da expert değilim. Ekspertiz değilim. Hani buna göre ben hani oynadığım oyuna ve, e, izlediğim diziye göre bir, e, şey yapmak istiyorum. Eleştiri yapmak istiyorum. E, öncelikle arkadaşlar, e, oyunculardan bahsetmem gerekiyor. E, zaten, e, güzel oyuncularla çalışılmış. E, tabii ki eleştireceğim noktalar da var bununla beraber. Öncelikle dizi oyuncularıyla başlayalım. Pedro Pascal. Dizideki, e, dizideki diyorum. Oyundaki ama dizideki Joel karakterini oynuyor. Şöyle gösterelim. Pedro Pascal kimdir? Kendisi Game of Thrones dizisinde Oberyn Martell karakterini canlandırmıştır. Sonrasında Narcos dizisindeki o polis memurunu canlandırmıştır. Ki bence Narcos dizisindeki Narcos dizisi de güzel. Artı orada canlandırmış oldu. Polis memuru karakteri de bayağı iyi. Kendisi iki Nisan bin dokuz yüz yetmiş beş yılında doğmuş. kırk yedi yaşında şu anda. Gelelim diğer oyuncumuza. E, dizi oyuncuları Bella Ramsey. Ee, Isabella May Ramsey. Yani Bella, Bella Ramsey. Kendisi Ellie karakterini canlandırıyor. Ee, değinmek istediğim konu şu. Oyuncunun, e, dizi ve oyunculuğu kesinlikle iyidir. Hiçbir şey söylemiyorum dizi ve oyunculuğuna.
Ama Ellie karakteri için yani cast seçimi nasıl yapıldı hiç bilmiyorum ama olmamış. Yani Ellie karakteri için yani Ellie, yani Ellie bu olmamalıydı bence. Yani tamam dizide belki iyi oynayacak, sonradan alışacağız hiç bilmiyorum ama e, ilk bölüm için söylemem gerekirse fragmanı da izledim. Fragmanı da izleyeceğiz aynı zamanda. Bence Ellie karakteri için bu kesinlikle olmamış. Oyun fragmanını izleyince anlayacaksınız. Karakterleri göreceksiniz, anlayacaksınız. Olmamış. Söyleyeyim. Sonrasında Tess yani Teresa olmuş. Güzel olmuş. Gayet de olmuş. Tommy, e, Pedro, Pedro Pascal'ın yani e, oyundaki adıyla Joel'un kardeşi Tommy. Bence hadi bu da olmamış ama hani bu birazcık daha böyle arada bir karakter. Yani ara bir karakter olduğu için e, hadi buna tamam ama hani Pedro Pascal'ı müthiş seçmiş cast. Yani daha iyisi seçilemezdi öyle söyleyeyim. Ama Ellie olmamış abi. Bence olmamış. Bu tabii benim şahsi görüşüm. Dediğim gibi oyuncunun oyunculuğu iyidir. Diğer dizilerde müthiş oynamıştır. Ama hani oyunu bu kadar oynayıp benimseyen bir insan karakteri bunu görünce yok, bana geçmedi yani. Sarah. Sarah aslında konuk oyuncu. Oyunun başında e, spoiler yani vereyim artık çünkü zaten bunu izlemeyen oynamayan yoktur. Oyunun başında ölüyor. Kendisi Joel'un kızı, kızı Sarah oyunun başında ölüyor. Gene konuk oyuncu. Aslında gene olmamış ama hadi bir bölüm görünüyor. Konuk oyuncu. Ondan sonra hani o yüzden gene de hani dersin ki tamam hani bir bölüm görünüyor. Ama hani madem ol, olmuş olmamışları konuşuyoruz. Olmamış. Riley karakteri inanılmaz doğru seçilmiş. Söyleyeyim. Merlin ya da Marilyn. Müthiş seçilmiş. Çok doğru. Henry mesela. Çok doğru seçilmiş. Muazzam doğru seçilmiş Henry. Daha yani Henry de birebir aynısı öyle söyleyeyim. Bill müthiş. O da aynen doğru seçilmiş. Oyunculuk karakter, karakterlerinden bahsedersek. Ee, diğer kalan karakterleri açıkçası hatırlamıyorum. Bazılarını e, ilerleyen bölümlerde izlersek falan görürüz. Ama buraya kadar olan karakterler kesinlikle doğru. Sadece Ellie bence olmamış. Ee, şöyle yapalım arkadaşlar. Oyunun bir fragmanını izleyelim. Oyun fragmanını bir izleyelim dostlar. Ondan sonra oyun fragmanından sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Şimdi küçük kız hayatta mı?
Hangi kız? Ben kız falan bilmiyorum. Kız hayatta.
Nerede?
Kasabada.
Ellie bu.
Şimdi beni dikkatlice dinle. Son olarak dediklerimi harfi harfine yapacaksın.
Joel, başımın
Şimdi arkadaşlar bu Ellie, bu da Joel. Bu Pedro Pascal aslında. Bu da bu size bahsetmiş olduğum e, Bella Ramsey. Temelde yani.
çaresine bakabilirim.
Ona şans diyoruz ve elimizde fazla kalmadı.
Duydun mu? Koşun! Çok kalabalıklar!
Hemen uzuyoruz, çabuk. Hayatın ne anlama geliyor biliyor musun?
Boş yapmayı bırakalım mı? Neden bu kadar korkuyorsun?
Takırdayanlar abi çok iyi ya. Çıksa da oynasak ya. Ben normal versiyonunu oynadım. Eski PlayStation üç versiyonu. Şimdi PlayStation beşe falan çıktı. Neler oldu, oyun bayağı gelişti. Şimdi dostlarım, burada gördüğünüz gibi, videoda da gördüğünüz gibi dostlar, Pedro Pascal yani e, Joel için seçilebilecek en iyi karakter. Ama Ellie için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Şimdi bir de normal şeyi izleyelim. H B O'nun videosunu izleyelim. Joel.
You haven't seen the world, so you don't know. You keep going for family.
I'm not family.
Bu Ellie. Ama yani alakası yok bence.
No. Your cargo.
Sinematik, topografi, top, topografi falan muazzam.
Why are you so important?
Somewhere out west. They're working on a cure. I think what really impressed them was the fact that I didn't turn into a monster.
If she so much as twitches, don't.
Bu da Tess. Tess de bayağı benziyor söyleyeyim yani. Ama yani bu oyundaki Ellie ile seçilen karakterin alakası yok.
Okay.
If I'm taking you with me,
Mekan tasarımları falan muazzam derecede benziyor arkadaşlar.
do what I say when I say it.
Yani oyunu birebir anlatmışlar.
Got any advice on the best way west?
Yeah, go east. You've come this far. Then you know what's out there.
You're not gonna scare us.
Scared him.
You have a greater purpose than any of us could have
Şu karakter arkadaşlar Marlene. Oyundaki Marlene'le birebir aynı.
than any of us could have ever imagined.
Bu da ee, Ellie'nin en yakın arkadaşı. Şuradan da gösterirsem. Riley şu. Ellie'nin en yakın arkadaşı. Riley. O da bayağı bir benziyor arkadaşlar.
Be careful who you put your faith
Bu da geri dönersek. Bu da e, şeyin kardeşi. Pardon, kardeşi diyorum, özür dilerim. Kardeşi değil. Bu kardeşi değil. Bu kim biliyor musunuz? Bu şu. E, Bill'i. Bu Bill. Hani oynayan, artık spoiler veriyorum. Oynamayan kalmamıştır ya da izlemeyen, bilmeyen kalmamıştır. Bize bir noktada okula sokup aküyü çaldırıp e, bize yardım eden, e, şehirden kaçmamıza yardım eden, bize borcu olan adam Bill. Bu da Bill.
faith in.
Henry. Bu da kardeşi, biliyorsunuz Henry ve kardeşini.
You might not be her father, but you were someone's.
You trust me?
Takırdayanlar. Evet arkadaşlar. Ee, özellikle belirteyim. Tekrar yenilemekte fayda var. Ben dediğim gibi dizi ekspertizi ya da dizi yorumcusu vesaire falan kesinlikle değilim. Ee, yani e, tabii ki de benim görüşlerime katılmak zorunda değilsiniz dostlarım. Ya da benimle aynı düşünüyor da olabilirsiniz. Hani sizinle lütfen yorumlarda buluşalım dostlar. Ee, dizi H B O tarafından yapılıyor. Çernobyl'i yapan e, firma yapıyor. Müthiş bir dizidir. Netflix'teki bir uyarlamadır. Kesinlikle eğer Çernobyl'i izleyecekseniz Netflix'tekini değil H B O'dakini izlemenizi öneriyorum. E, H B O Max bu işin kralı. Dizi, yani Netflix'e verseler de bu diziyi mundar ederlerdi. Söyleyeyim size. Bu oyun yapılırken oyunun yapımcısı Neil Druckmann'dan birebir kol dirsek temasıyla çalışılmış. Şunu da şöyle göstereyim. Naughty Dog yaptı biliyorsunuz. Ee, Yapımcısı Neil Druckmann, yönetmen de Neil Druckmann artı e, Bruce Straley. E, yazar da aslında Neil Druckmann kısmen. E, oyundaki müziği besteleyen Gustavo Santaolalla, ismini söyleyemem ama muazzam müzikleri var arkadaşlar. E, çok böyle ütopik müzikler yapıyor adam. Hastasıyım yani, müziklerin hastasıyım. Telefonu melodi olarak indirdim, öyle söyleyeyim. Oyun oynamayanlarınız varsa muhakkak, hani olabilir PlayStation alamayabilirsiniz. Oyun fiyatları pahalı ülkemizde. Cihazlar pahalı her şeyden önce. Ee, anlıyorum. Ama YouTube'dan açın, izleyin. Ya adamlar film gibi oyun yaptı. Gerçekten. Senaryo müthiş. Oyunculuklar müthiş. Seslendirmeler müthiş. Şimdi aynı kalite diziyle geldi. Ben diziye kalitesiz demiyorum. Dizi birebir aynısı oyunun. Mekanlar, karanlıklar, o karan, aydınlıktan karanlığa geçiş, karanlıktan aydınlığa geçiş, o e, sinema topo-, topografisi vesaire falan, bunların hepsi müthiş yansıtılmış. Mekanlar birebir aynı. Senaryonun işleyişi de yüzde doksan sekiz aynı. Ufak tefek farklılıklar var. Çünkü dizi yapıyorlar. Araya bir şeyleri serpiştirmek zorundalar. Ufak tefek doğaçlama yapmak durumundalar. Ama dizi yapılırken Neil Druckmann'la beraber çalışmış zaten bunlar. Yani farklı bir şey olması mümkün değil. Benim tek eleştirim Ellie ile alakalı. Ellie karakteri benzemiyor abi. Yani eli, eli eli değil. Yani eli eline değmemiş, öyle söyleyeyim. Öyle bir yorum yapmış olayım e, nacizane. Ama hani kızın oyunculuğu belki kötü olmayacak. Onu da bilmiyorum. Yani ki keza hani bu, bu kızcağız belki de hani iyi bir oyuncu. Onu da bilmiyorum. Yani. Ama hani ben oyun oynadım. İlk oyunu sekiz dokuz kez bitirdim. PlayStation üçte bitirdim. dörtte bir kez oynadım, bitirdim. Sonra e, Last of Us Part iki milyonlarca kez izledim yayıncılardan. E, onu da biliyorum. E, sonra diziyi, diziyi gördüm. İlk bölümü izledim. Fragmanı izledim. Diziyi izledim. Dizi, ortam, mekanlar birebir aynı. Sadece te, e, e, Pedro Pascal'ın yani Joel'ın kızını oynayan Sarah Miller benzemiyor. Şöyle yapalım. Yazalım. Sarah Miller. Böyle yazınca da farklı insanlar çıktı. Last of Us yazalım mesela. Bakın mesela. Alın. Bildiğiniz karşılaştırma yapmışlar. Şimdi size soruyorum. Sağ taraftaki oyundaki Sarah. Sol taraftaki dizideki Sarah. Şimdi bana bir Müslüman kardeşim çıksın söylesin. Bu kast bunu neye göre seçti? Tekrar yeniliyorum. Bu misafir oyuncu. Birinci bölüm zaten ölüyor. Hani ilk bölüm görüyoruz sadece. Bu bu kadar elzem değil. Hani dersin ki tamam ilk bölümlük zaten bir bölüm oynayacak dersin. Bunu böyle koyarsın. Bunu anladık. Yani.
Bak mesela. Normalde bu Ellie. Şöyle bir dakika. Ha, bundan daha iyi bir fotoğraf olamazmış abi. Bakın. Şimdi size soruyorum. Bunun eliyle ne alakası var? Ya saç, yüzü bir kere ben, bu eli değil yani. Anlatmak istediğim o. Saçını kızıla boyayın, kesin, hani tıraş edin, ayarlayın, allayın, pullayın. Bu eli değil. Alakası yok yani. Demek anlatmaya çalıştığım şey tam olarak da bu dostlar. Bunların haricinde dizi muazzam. Oturun artık hani beş yüz kilo mu olursunuz, yer içer şişersiniz bilemem. Saatlerce oturun, izleyin, sıkılmadan izleyeceğiniz bir dizi yapmış adamlar. Takırdayanlar, makırdayanlar falan direkt aynı. Olayın konusuna da geri dönersek. Ee, konusu mesela, konu kısmı. Heh, oyun solunma veya sıvı aktarımı yoluyla aktarılan sporlar aracılığıyla yayılan bir e, virüsü anlatıyor arkadaşlar. Bir mantar virüsü var ortalıkta dostlar. Bu mantar virüsünden kaynaklı arkadaşlar insanlar e, ölmüyor ama o mantar e, beyni kontrol ediyor ve insanı dönüştürüyor. Onu anlatıyor. Konusu bu tamamıyla arkadaşlar. Yani bir mantardan buluşan, e, bulaşan bir virüs e, koronavirüsü mantığında bir pandemiye sebep oluyor ama tabii ki bu düzelmiyor. Bu sonrasında düzelmiyor. Hani e, bu devam devam ediyor yani böyle. Mesela bölüm ikiyi de izleyelim.
If you don't think there's hope for the world, why bother going on?
Bu bölüm ikinin fragmanı.
You haven't seen the world, so you don't know. Keep going for family.
Buraya kadar bölüm bir.
I'm not family.
No. Cargo.
Why are you so important?
Somewhere out west. They're working on a cure. I think what really impressed them was the fact that I didn't turn into a fucking monster.
If she so much as twitches, don't. Don't take me with me. Do what I say when I say it. You got any advice on the best way west?
Yeah, go east. You've come this far. Then you know what's out there.
You're not gonna scare us.
Scared him?
Birebir aynı abi.
Is it hard knowing there were people once?
Mekanlar falan birebir aynı.
They have a greater purpose than any of us could have ever imagined.
Baksanıza.
Be careful who you put your faith in.
You trust me?
Bu kadar aynısı olamaz ya. Çok iyi. Birebir uyarlama yapmışlar arkadaşlar. Arkadaşlar, e, yorumlarda buluşalım. Hani benle aynı fikirde olanlar ya da olmayanlar ya da diziyi izlemiş arkadaşlar yorumlarda belirtsin. Neler hissediyorlar, e, nasıl hissediyorlar, e, ne anladılar, neyi anlamadılar, ne doğru olmuş, ne yanlış olmuş. Yorumlarda buluşalım dostlarım. E, bu özel bir şeydi. Dediğim gibi bu bir oyun değil. Yani bu, bu bir oyun incelemesi değil. Bu dizi incelemesi. Ben tekrar belirteyim, ben uzman bir dizi ekspertisi ya da bir dizi yorumcusu değilim ya da bir yazar vesaire değilim. Ben sadece oynamış olduğum oyunu, izlemiş olduğum fragmanı ve birinci bölümü yorumladım sadece kendimce. Ee, o yüzden hani bu benim kişisel fikrim. Tabii ki de katılmak durumunda değilsiniz dostlarım ama katılabilirsiniz. İşte hani yorumlarda buluşalım, konuşalım, sohbetini yapmış olalım dostlarım. Hani oyun e, serisi çıkarsa böyle dizi olarak hani ben bunu çeker seri yaparım. Seri olarak hani Last of Us gibi çıktı diyelim, örnek veriyorum. Ya da başka bir oyunun da böyle e, dizisini yaptılar. Onu da çeker kanalda paylaşırım dostlar. E, ben teşekkür ederim buraya kadar değerli vaktinizi bana ayırdığınız için dostlarım. Bu, eğer bu vesileyle e, kanalımı da keşfettiyseniz dostlarım, e, kanalımda e, çeşitli video serilerine ait video oyunları, e, oyun serileri mevcuttur dostlarım. E, eğer beğendiyseniz inceleyin, kanalımı bir ziyaret edin, inceleyin. Eğer baktınız ki kanalım hoşuma, hoşunuza gidiyorsa dostlarım, sizlerden ricam lütfen kanalıma abone olup videoları beğenip bildirim çanını aktif edin dostlarım, bana destek vermek için. Şu an yüz on beş aboneyim. Evet, biraz düşük bir abone. Elimden geldiğince kanala video koyup yeni seriler koyup kanalı daha iyi hale getirmeye çalışıyorum sizler sayesinde. Sizin desteğiniz benim için çok önemli. Beğenirseniz de beğenmezseniz de baş tacısınız. Başımız, hani başımızın tacısınız dostlarım. Ee, kendinize iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Benimle kalın. PopGames'le kalın dostlarım. Ee, bir sonraki farklı bir e, video serisiyle ya da oyundan görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.